Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, son zamanlarda imamların maaşını insanlar diline dolar oldular. Mesela bir takım ateistler çıkıp ben vergi veriyorum, benim vergilerim imamlara maaş olarak gitmesin diyenler var. Ve af buyurun, kerhanelerden elde edilen vergilerle imamların maaşı ödeniyor. Siz bunlara niye bir şey söylemiyorsunuz diyenler var. Bu o kadar çok dillendirilmeye başladı ki biz bu konuda artık bir şeyler söylemeliyiz. Çünkü arlı arından utanır, arsız ise korkuttum sanırmış. Aslında gerçekte kim kimin sırtından geçiniyor, kimin eli kimin cebinde? Kısaca bir bakalım, gerçekten biz ateistlerin vergisiyle mi maaş alıyoruz veya alkolden, zinahanelerden elde edilen gelirle mi maaş alıyoruz, yoksa siz mi bizim üstümüzden geçiniyorsunuz? Hemen bir kısaca bir göz atalım. Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin açtığı okullarda, yani devlet okullarında okuduk. Kamu personel seçme sınavına girdik. Orada devlet memuru olmaya hak kazanıp şu anki olduğumuz konumlara geldik. İmamlar kazanılmış haklarıyla 657'ye tabi birer devlet memurları. Ateistlerin dediği gibi kendi kendine olmadı arkadaşlar hiçbir şey. Çalıştık, çabaladık, okuduk ve sınavlara girdik, kazandık. Anayasal hakkımız bunlar bizim. Ama yine de gerçekte sizin vergilerinizle mi maaş alıyoruz diye sorarsanız kesinlikle hayır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yani devletimiz yoktan var olmadı. Osmanlı bakiyesi olarak devam ediyor. İşte bu yüzden devletimiz 97 yaşındayken itfaiyemiz 307 yaşındadır. Emniyet 176 yaşında, PTT'de 180 yaşındadır. Kurumlarımız bile devletimizden daha eskidir. 1920'de Şeriye ve Evkaf Bakanlığı kuruluyor. Bu şu demek, Şeriye Şeyhülislamlık makamı gibi düşünün. Evkaf yani vakıflar demek. Bu ikisi 1920'de aynı beraberdiler. Hem dini alandaki ihtiyaçlar hem de bu vakıfların yönetilmesi gibi bir vekalet düşünebilirsiniz. Bunun süresi çok kısadır. 4 yıl gibi bir süre sonra Şeriye ve Evkaf vekaleti ikiye ayrılıyor. Yani Müslümanların din işlerini Diyanet İşleri Başkanlığı'na bugünkü ismiyle, Müslümanlara ait olan gelir getiren vakıflar da Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devrediliyor. Müslümanların dini alanlarıyla gelir getiren mülkleri birbirinden ayrılmış oluyor. Bu ne demek? Biliyorsunuz Osmanlı'da imamlar maaşlarını vakıflardan alıyorlardı. O cami adına kurulmuş vakıflardan alıyorlardı. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Müslümanlara ait olan bu vakıflar Evkaf yani Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devredildiği için, imamlar da Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredildiği için bunlar birbirlerinden ayrılmış oldu. Peki ne olabilir, ne kadar olabilir bu Müslümanların gelirleri diye soracaksınız. Osmanlı Devleti'nden gelir getiren 52 bin vakıf devredilmiştir. Bu ne demek biliyor musunuz? Trilyonlarca dolar para demektir arkadaşlar. Bu Müslümanlara ait paradır ve şu anda Vakıflar Genel Müdürlüğü eliyle devletin bütçesine girmektedir. Ama Müslümanlar bu parayı, bu vakıfları imamlar maaş alsınlar, camilerdeki tadilat, tamirat, onarım, ısıtma ve soğutma giderleri karşılansın. Aynı zamanda orada imamların maaşı ödensin diye bu vakıflara akaret dediğimiz gelirleri bağışladılar ki bu gelirler sadece Ayasofya'da 2500'e yakın dükkan, kervansaraylar, hanlar, hamamlar sayısını Bilmediğimiz kadar tarlalar. Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camisi'nde 62 dükkan, yine hamamlar, kervansaraylar, tarla, arazi. Üsküdar Mihrimah Sultan Camisi'nin 90'a yakın köy, hanlar, hamamlar, Balta Limanı'nda bostan, Gebze taraflarında çiftlik, sayısız dükkan gibi böyle yüz binlerce dükkan, arsa, köy, hep Müslümanların vakıfları bunlar. Bu Müslümanların vakıfları isteyerek veya istemeyerek, kasıtlı veya değil devletin bütçesine girmiştir. Aslında hak olan, adil olan rakamların Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilmesidir. Bu arada Müslümanlar bunları vakfederken buralar neye vakfettiyse ona kullanılması şartı ile vakfetmişlerdir. Ben bu dükkanı Ayasofya Camisi'ne veriyorum. Buranın geliriyle Ayasofya Camii'nin İmam Hatib'inin maaşı karşılansın. Buradaki ısıtma soğutma giderleri karşılansın. Tadilat tamirat giderleri karşılansın diye vermişlerdir. Bu videoyu hazırlarken yaptığımız araştırmada şunu fark ettik. İstanbul'da Fatih bölgesinde mezarlıklar hariç, Hristiyanlar ve Yahudilerin ibadethaneleri hariç neredeyse bütün Fatih semti vakıf diyebiliriz. Aynı şekilde Üsküdar da böyle. Muhakkak oturduğunuz yerin ya arsası, kullandığınız dükkanların arsaları veya dükkanlar, içerisinde gezmiş olduğunuz Mısır çarşısı komple Eminönü Yeni Camisi'ne ait. Müslümanların gelir getiren mülklerini hiç kimseye ait değil. Bu mülkler devlete ait değil arkadaşlar. İmamların maaşları karşılansın, camilerin ihtiyaçları karşılansın diye Müslüman şahıslar tarafından vakfedilmiş mallar. Öyle bilip bilmeden benim vergilerimle maaş alıyorsunuz gibi cümleler kullanmayın. Müslümanların öngörüleriyle elhamdülillah bugün hiçbir imam devletten tek kuruş maaş almıyor diyebiliriz. Müslümanların kurmuş olduğu sistem hala devam ediyor. O paralar devletin bütçesine gidiyor. Devletin bütçesinden çok cüz'i bir miktar imamların maaşlarına aktarılıyor. Ateistler diyorlar ki biz imamların maaşlarını vermek istemiyoruz. Ya siz Müslümanların mallarını kullanıyorsunuz. Hastanelerin çoğu vakıf hastanesi. Yollar, köprüler, kütüphaneler, girmiş olduğunuz o kapalı çarşılar, kullandığınız çoğu şey, bahçesi, tarlası Müslümanlara ait. Bugün Süleymaniye gibi, Fatih gibi, Üsküdar Meydanı'ndaki camiler gibi yerler Müslümanlar tarafından kamulaştırılmasaydı siz oraya adım bile atamazdınız. 3 tane 5 tane zengin orayı satın alıp site yapar, kendileri otururlardı. Eliniz Müslümanların cebinde olacak. Müslümanların sırtından geçineceksiniz. Müslümanların kanlarını akıttığı topraklarda gezip tozup refah içerisinde hareketler yapacaksınız. Ondan sonra da biz imamlara maaş ödemek istemiyoruz. Arkadaşlar gerçek şu ki biz sizlerin vergilerinizle maaş almayan tek devlet memuruyuz. Hala Müslümanların yapmış olduğu vakıflardan, akaretlerden, gelirlerden elde edilen paralar bugün devletin bütçesine giriyor. Devlet de ondan çok cüz'i bir miktarını, devede kulak bile olmayacak kadarını bize maaş olarak veriyor. Ne konuştuğunuza dikkat etmeniz lazım. Çünkü eğer tarih bilmezseniz böyle ortada kalırsınız. Elhamdülillah maaşlarımız %100 helaldir. Geldiği noktada da Müslümanların emekleri vardır. Öyle olmasaydı da helal olurdu. Yine de helal yoldan devlete yük olmadan Müslümanların cebine girmektedir. Şunu konuşmamız lazım. Bu vakıflar, bu hanlar, hamamlar, araziler, bağlar, köyler hangi camiye aitse oralara geri döndürülmeli ve bunun çalışmaları başlatılmalı değil. Allah'a emanet olun.